Yani kalın kenarlı merceğe paralel gelen ışınlar kırılarak odak noktasına uzantısı gelecek şekilde kırılır. Uzantıları odak noktasından geçecek şekilde, yani şunun uzantısı odak noktasından geçecek şekilde kırılan, gönderilen ışınlar kırılarak asal eksene paralel gider. Yani şu gelen ışınlar normalde odak noktasından geçmesi gerekiyor. Ama kırılarak uzaklaşıyor ve asal eksene paralel geliyor. Bu da ikinci özel ışınımız. Son özel ışınımız aynen ince kenarlı mercek gibi düşünün. Yine asal eksen ve merceğin çakıştığı noktaya gönderilen ışın kırılmadan yoluna devam eder. Aynen ince kenarlı mercek gibi düşünebiliriz. Gelelim kalın kenarlı merceklerde görüntü. Ne demiştik? Iraksaktır. Yani görüntüyü uzaklaştırır ve küçültür. Bundan dolayı kalın kenarlı merceklerde her zaman görüntü düz ve küçüktür. Yani daha küçük bir görüntü elde ederiz. Bundan dolayı sanki görüntü daha uzakmış gibi gözükür bize. Bundan dolayı ıraksak mercekler. Kalın kenarlı mercekler miyop, uzağı görememe, göz kusurunu düzeltmek için gözlüklerde kullanılır. Burada hemen görüntüyü göstereyim. Normalde cismimiz büyük ama ne yapıyoruz? Şurada bir göz olduğunu düşünün. Burada bir gözümüz var. Göz buradaki elmayı daha küçük görür ve düz görür. Şurada görüntü oluşturuyoruz. Kalın kenarlı merceklerde kullanım alanları, çocuklar araba farlarında kalın kenarlı mercek kullanılır. Işığı ne yapıyor? Dağıtıyor. Dağıtma bazında kullanılıyor. El fenerlerinde yine ışığı biraz dağıtmak için kullanılır. Mikroskopta kalın ve ince kenarlı mercekler birlikte kullanılır. Çünkü mikroskopta hem yakınlaştırmak isteriz, bazı durumlarda netleştirmek için hafif uzaklaştırmalar yaparız. Bundan dolayı mikroskop ve teleskopta da aynı mantık var. Kullanılabilir. Diyoruz, bu şekilde mercekler konusunu bitirmiş oluyoruz.